Herkese merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. sekizinci sınıfın üçüncü ünitesi konularından olan gaz basıncı bugünkü konumuz. Bundan önce katı basıncı ve sıvı basıncından bahsettim. Bakalım şimdi gaz basıncı nedir, nelere bağlıdır ve gaz basıncı hakkında neleri bilmemiz gerekiyor. Hava içinde bulunan tüm yüzeylere ağırlığı nedeniyle kuvvet uygular. Biliyorsunuz ki hava da bir maddedir arkadaşlar ve taneciklerden oluşur. Tabii ki o da bu maddesel haliyle içinde bulunduğu cisimlere belli bir kuvvet uygular. Birim yüzeye uygulanan bu kuvvete açık hava basıncı adı verilir. Arkadaşlar, açık hava basıncı üzerine ilk deneyi yapan İtalyan bilim adamı, fizikçi ve matematikçi olan Torricelli'dir. Bu Torricelli'nin, Torricelli onun soyadıdır arkadaşlar. Evangelista Torricelli'dir bu bilim adamının ismi. Ne yapmıştır? Gördüğünüz gibi burada bir cam boru ve bir civa çanağı bulunmakta. Bununla bir deney yapmıştır. sıfır santigrat derecede bir metre uzunluğundaki bir cam boruyu ağzına kadar civa ile doldurup bir deney yapmıştır. O deneyi birazdan anlatacağım. İlk önce şu notumuzu bir okuyalım. Açık hava basıncı ne kadar etkili? Hava insan vücudunda bir santimetrelik alana yaklaşık on Newton kuvvet uygular. Buna göre insan vücuduna havanın yaklaşık uyguladığı toplam kuvvet yüz elli bin Newton değerindedir. Çok fazla değil mi? Evet, bu değer on beş tonluk bir kütleye etki eden kütle çekim kuvvetine eş değerdir arkadaşlar. Fakat biz bu açık hava basıncını iç basıncımızın dengelemesinden dolayı açık hava basıncını pek hissetmeyiz. Biraz önce bahsettiğim Torricelli deneyine. Ne yapmıştır Torricelli? sıfır santigrat derece sıcaklığında deniz seviyesinde yapmıştır bir kere bu deneyi. Bu deney ve deniz seviyesinde. Evet. bir metre uzunluğundaki bir cam boruyu ağzına kadar cıva ile dolduruyor. Hemen şöyle çizelim. Bu cam boruyu cıva ile doldurduktan sonra borunun ağzını kapatarak cıva dolu çanağın içerisine ters çevirip bırakıyor.
Bu cam borudaki civanın bir kısmı arkadaşlar çanağın içine boşalıyor. Borudaki civanın bir kısmının çanağa boşaldığını görüyor ve bir süre sonra artık civa çanağa boşalmayı durduruyor. Cam boruda denge sağlanıyor. Ne zaman biliyor musunuz? Şunun civayla dolu olduğunu varsayalım. İçinde civa olsun. Evet. Ve civa bir metre uzunluğundaki bu boru yetmiş altı santimetreye geldiğinde denge sağlanıyor. Cam boruda denge sağlandığında dediğim gibi Torricelli civa yüksekliği yetmiş altı santimetre olarak ölçüyor. Torricelli deneyinde cam borudaki civanın tamamen boşalmamasının nedenini açık hava basıncına bağlıyor. Diyor ki açık hava basıncı civa çanağına bir basınç uygular diyor. Bu yüzden yani şuraya açık hava basıncının etki ettiğini savunuyor. Bu açık hava basıncının etkisiyle civa seviyesinin yetmiş altı santimetrede kaldığını görüyor arkadaşlar. Ve bu deneyden sonra sıfır santigrat derece sıcaklıkta deniz seviyesinde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa olarak kabul ediliyor. Açık hava basıncını bu deneyden sonra açık hava basıncını ölçen aletler tabii ki e, üretiliyor, oluşturuluyor. Bu açık hava basıncını ölçen aletlere de barometre adı veriliyor. Şimdi peki açık hava basıncı neye göre değişir arkadaşlar? Yükseklik arttıkça mesela açık hava basıncı ne olur? Azalır. Neden? Yukarılara doğru gidildikçe birim alandaki tanecik sayısı, havanın birim alanındaki tanecik sayısı arkadaşlar azalır. Bu durumda havada içinde bulunduğu cisimlere daha az basınç uygular. O zaman deniz seviyesinde şurada yetmiş altı santimetre olduğunu söylersek civanın, bunlar hepsi civa çanakları. İlk oluşturulan barometre.
Bu yetmiş altı santimetre şurası olursa seviye yetmiş altı santimetrenin altında kalacaktır. Sıfır seviyesinde, yani deniz seviyesinde yetmiş altı santimetre civa. Yukarılara gittikçe bu seviye daha da azalacaktır arkadaşlar. Evet. Peki açık hava basıncına yükselti dışında etki eden bir faktör var mı? Var. Diğer bir faktör de sıcaklık. Arkadaşlar sıcaklık basınçla ters orantılıdır. Sıcaklık arttıkça basınç azalır. Bunun sebebi de ısınan havanın tanecikleri birbirinden uzaklaşarak genişler. Birim alandaki tanecik sayısı azaldığından dolayı da açık hava basıncı azalır. Şimdi deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre civa bir, bu arada H G yazıyorum. H G civanın sembolüdür. Siz bunu yedinci sınıftan hatırlıyor olmanız gerekiyor. yirmi beş santigrat dereceye çıktığında bu sıcaklık, eğer burası yetmiş altı santimetre hizasıysa seviye daha aşağılarda olacaktır. Çünkü basınç arkadaşlar azalmıştır. Şimdi eğer ki Torricelli deneyini civa yerine suyla yapsaydı ne olurdu? Civa için burada bir metre cam boru kullanırken suyun yoğunluğu civanın yoğunluğunun çok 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 e, aşağısında olduğu için kullanacağı bu borunun yüksekliği arkadaşlar on metre, yaklaşık on metre olmalıdır deriz ve burada suyun seviyesi de bu on metrenin en üstlerinde falan olacaktır. Yani bu yetmiş altı santimetre sadece civa için geçerli bir yüksekliktir. Evet, devam ediyoruz. Pascal prensibi nedir? Pascal prensibi şudur. Sıvılar ve gazlar kendilerine uygulanan basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletirler. Bunu e, bilim insanı, soy ismi Pascal olan Blaise Pascal adındaki bilim insanı bu teoriyi oluşturmuştur. Burada bakın bir hareketli piston var. Bu hareketli Şu hareketli piston, bu hareketli pistonun üzerine F kuvveti uygulandığında pistonun su üzerinde yarattığı basınç kabın her tarafına her yönde ve eşit büyüklükte iletilmektedir. Ya da e, birçok noktadan delinmiş olan balonun üzerine basınç uyguladığımızda arkadaşlar, şişirilen balonun aynı anda e, basınç uyguladığımızda balonun deliklerinden aynı anda her yönde su fışkırdığını görürüz. Bu da Pascal prensibinin günlük hayattaki göstergelerinden bir tanesidir. Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar su cenderesi. Su cenderesi nedir? Pascal ilkesinden yararlanılarak yapılmış ve bu ilkeyle çalışan bir araçtır. Şimdi e, bu su cenderesinden yararlanılarak, daha doğrusu bu ilkeden yararlanılarak işte otomobillerin tamiratlarının yapıldığı alanlarda biliyorsunuz ki otomobiller bir e, alanın bir zeminin üzerine konuluyor. Diğer taraftan e, küçük bir kuvvetle otomobilin yukarıya kalkması sağlanıyor. Bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistemin çalışma ilkesi Pascal prensibine dayanır. Bakın burada F bir kuvveti, şu yüzeye de S bir yüzeyi diyelim. S bir yüzeyine kuvvet uygulayarak burada belli bir basınç elde edilir. Burada elde edilen basınç P'dir. Pascal prensibine göre burada elde edilen basınç, bunun içinde sıvı var arkadaşlar. Bu sıvı sayesinde buraya aynı P basıncı olarak iletilecektir. Buraya P basıncı olarak iletildiğinde buradaki yüzey S bir yüzeyi kadar küçük değildir. Bu S iki yüzeyi S bir yüzeyinden çok daha büyük bir yüzeydir. E, yüzey alanı büyüdüğü için arkadaşlar aynı basıncın oluşturulabilmesi adına F iki kuvveti de büyür. Yani bu durumda su cenderelerinde küçük kuvvetlerden çok büyük kuvvetler elde edilir. Sebebi basıncın aynen iletilmesidir. Sıvı tarafından basınç aynen iletildiğinden küçük yüzeyi ala, küçük yüzeyli alana uygulanan F bir kuvveti büyük yüzeyli alanda F iki kuvveti olarak bize geri döner ve F iki kuvveti F bir kuvvetinden çok daha fazladır. Bu da Pascal prensibiyle çalışan su cenderelerinin çalışma ilkelerinin güzelliklerinden, günlük hayatımıza sağladığı faydalarındandır. Peki basıncın günlük hayattaki uygulamaları nelerdir? Bakın arkadaşlar, hidrolik fren sistemleri. Hidrolik fren sistemlerinde hidrolik sıvılar vardır. Pascal prensibinden yararlanılarak, yani basıncı aynı şekilde iletmesinden yararlanılarak hidrolik fren sistemleri yapılmıştır. Evet, hidrolik fren sistemlerinden sonra güvenliğimizi sağlayan hava yastıkları, İtfaiye merdivenlerinin çalışması, oksijen tüplerinin doldurulması, elektrikli süpürgelerin çalışması basıncın günlük hayattaki uygulamalarındandır. Basıncın günlük hayattaki uygulamaları yüzlerce e, örnekle anlatılabilir aslında. Biz sadece burada belli başlı uygulamalarından bahsettik. Arkadaşlar dersimizin sonuna, aynı zamanda bu ünitemizin sonuna geldik. Artık kafa serimizden bu üniteyle ilgili olan bütün soruları çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.